Üçüncü sınıf matematik dersi Romen rakamları ile ilgili konu anlatımını birlikte yapmaya çalışalım. Romen rakamları nerelerde kullanılır? Kısa bilgi. Sevgili öğrenciler, Romen rakamları Romanlar tarafından geliştirilmiştir. Çoğunlukla saatlerde, saat kulelerinde, sokak cadde numaralarını gösterirken, yazarken, yüzyılları belirtmede on yedinci yüzyıl, on altıncı yüzyıl, yirminci yüzyıl vesaire, kitap bölümlerini numaralandırmada, hatta sınıf şube gösterirken de dört B, üç C gibi sınıf ve şubeyi gösterirken de kullanabiliriz sevgili öğrenciler. Üçüncü sınıfta senden yirmiye kadar Romen rakamlarıyla yazılmasını ister. Dördüncü sınıfta bu sayı biraz daha artar. Tabi, e, bakın üçüncü sınıfta yeni tanıştığınız için üç tane sembol karşınıza çıkacak. Şöyle düz bir çizgiyle biri gösteriyor. Bakın burada da yine bir diyor. V harfi hep büyük harf kullanılır sevgili öğrencilerim. V harfi burada beşi gösteriyor. X harfi ya da çarpı dersek buna, çarpı da burada onu gösteriyor. Öncelikle bu üç tane sembolü bizim ezberlememiz lazım. Çarpı burada ondur. V harfi burada beştir. Bir de düz bir çizgide yine bir sayısına eşit olur. Şimdi Romen rakamlarıyla ilgili bazı kurallarımız var. Bu sayıları biz toplayarak gidebiliyoruz sevgili öğrenciler. İşte sayıları sağ tarafa yazınca bir şey oluyor, sol tarafa yazınca bir şey oluyor. Kimi sayıları sürekli kullanamıyorsun vesaire. Bunlarla ilgili kurallara hemen bakalım. V rakamı burada beşi gösteriyordu. Sen bunu e, iki defa yan yana yazamazsın. Sadece bunu yazamazsın. Mesela biri yazabilirsin. Şu şekilde biri yazabilirsin. Hatta iki defa da yan yana yazabilirsin. Hatta üç defa da yan yana yazabilirsin. Dördüncü kez yazamazsın ama. Üç defa yazabilirsin. E, X için de aynı şekilde. Bir tane attım on oldu. Bir tane daha attım yirmi oldu. Bir tane daha attım otuz oldu. Bir tane daha atamıyorum sevgili öğrencim. O zaman biz burada kullandığımız sembolü en fazla üç defa kullanmamız gerekiyor. Artı V sayısı beş. Bir V yapayım, bir V daha yapayım. İkisi birlikte on sayısını göstersin. Bu da yanlış bir mantıktır. Yani ben onu kullanacağıma direkt buradaki çarpı işaretini kullanarak onu yazabilirim. İlk öğreneceğimiz kural V rakamını yan yana yazamayız. Tek çizgi ve çarpılar, bunların birisi bir, birisi de onu gösteriyordu. Bunları en çok üç defa yan yana kullanabilirsin. Yani bir yazdım, iki yazdım, üç yazdım, dördüncüyü yazamam sevgili öğrencim. dördü belirtmek istiyorsam başka bir ifadeye başvurmam gerekir. Ya da çarpı işareti bir tane koydum on oldu. Bir tane daha koyarsam on, on daha yirmi olur. Bir tane daha koyarsam bir on daha otuz olur. Ama kırkı belirtmek için şuraya tutup da bir tane daha on ekleyemem. Yani bir sembolü en fazla üç kez kullana yan yana kullanabiliriz.
Yan yana yazılarak rakamların sayı değerleri toplanarak okunur. Bakın bir yazdım burada bir sayısına eşittir. Bir tane daha eklersem bu artık iki sayısına eşit olur değil mi? Bunlardan üç tanesini yan yana getirirsem bu şekilde üç sayısına eşit olur. Dikkat et buraya dört tane çubuğu zaten yazamam değil mi? dört tane onluğu da yan yana koyamam. E, aynı şekilde çarpıda da var. Bir çarpıyı koydum. Bu on oldu. Bir çarpı daha koyarsam yirmi olur. Bir çarpı daha koyarsam otuz olur. Dördüncüyü koyamıyorum çünkü bir sembol en fazla üç defa kullanılıyor. Bakın mesela toplanarak gideceğiz. on sekiz sayısına ulaşacağım. on sekizde bir onluk attım. Değil mi? Bir çarpı attık. Bir de beşlik atalım. Ve burada beş ne oldu? Sağ tarafına doğru yazıldıkça sayının değeri artar. on oldu, beş oldu. Bir tane birlik attım, on altı. Bir tane daha birlik attım, on yedi. Bir tane daha birlik attım, on sekiz sayısına ulaştım. Demek ki yan yana gelen sembolleri toplayarak oradaki sayıya ulaşabiliriz. Bir Romen rakamının sağına kendinden küçük bir rakam yazılırsa iki rakamın sayı değerleri toplanarak okunur, okunur diyor bize. Şimdi V burada beşi gösteriyor sevgili öğrencim değil mi? Şöyle gidelim hatta. Buna beş dedik. V'nin yanına bir tane daha eklersem sağ tarafına doğru yazdığında bu rakamı sayıya eklemen lazım. beş yazdım. Sağ tarafına bir eklersem altı olur. beş yazdım. Sağ tarafına iki ekledim. Ne oldu? yedi oldu. beş yazdım. Sağ tarafına üç ekledim. Sayı ne oldu? sekiz oldu. V burada beş. Yanında da üç tane çizgi. Etti sana sekiz. Ama şuna dikkat edelim. V yazdım. Sağ tarafına dört tane ekleyemiyorum. Çünkü aynı sembolden dört tane kullanamam maalesef. O zaman biz bu şekilde sekize kadar yazabiliriz. dokuzu dördü yazmayı da sol tarafından eksilterek, onu da bir sonraki maddede göstereceğim. Yapabiliriz. Şimdi bunun aynısını x'in yanına da yaparak gösterelim. Şu çarpı işareti ondu değil mi? Çarpının yanına onu yazdık. Çarpının yanına bir eklersem on. Bir de sağ tarafına var. Ne dedik? Sağ tarafına kendinden küçük bir sayı gelirse biz bunu üstüne ekleyerek söyleyebiliriz. on, bir de burada on bir olur. Çarpıyı koydum. iki tane koydum bu sefer. on iki oldu. Çarpıyı koydum. üç tane ekledim. Ne oldu bu sefer? on üç oldu. Dikkat et. Şunu yapamıyordum. Çarpıyı koydum. bir, iki, üç, dört. on dördü bu şekilde yazamazsın. Çünkü bir sembolden senin en fazla üç tane kullanman gerekiyor. Ya da bir diğeri çarpıyı koydum. V koydum. on. V de burada beş oldu. Bu ne olur? on beş eşittir. Çarpıyı koydum. V'yi koydum. Yanına bir tane daha gelirse on altı eşit olur. Çarpıyı koydum. V ekledim.
İki çizgi geldi yanına. on yediye eşit olur. Çarpıyı koydum on. V ekledim on beş. Bir daha geldi on altı. Bir daha ekledim on yedi. Bir daha ekledim ve on sekizi buldum. on dokuzu yapmam için dört çizgi ekleyemezsin. Bunlara lütfen dikkat edin. Ya da yeşilde göstereyim sevgili öğrencilerim. Mesela e, çarpı koydum on. Bir çarpı daha koydum yirmi. Bir eklersen bu sayımız ne eşit olur? yirmi bir eşit olur. Çarpı koydum. Çarpı koydum. iki çizgi daha koydum. on, yirmi iki de burada var. yirmi iki. Çarpı koydum. Çarpı koydum. üç tane çizgi koyarsam bu sefer de yirmi üç sayısına ulaşmamız gerekiyor. Yani bir Romen rakamının sağ tarafına küçük bir rakam yazılırsa bu iki rakamın toplam değeri oradaki sayıyı oluşturur. Bir diğer kuralımız V ve X rakamlarının soluna en çok bir tane bir rakamı yazabilirim. Şimdi sevgili öğrencilerim, biri yazdık. Bir tane daha ekledim iki, bir tane daha ekledim üç. Dedik ki dördüncü çizgiyi koyamazsın, değil mi? Şurada dördüncü çizgiyi koyduğum zaman aynı e, sembolden dört tane kullanmış olacağız. Bu kuralı biliyoruz artık. dört taneyi kullanamam. Peki dört sayısına nasıl ulaşacağım? Şimdi ben bir V sayısı yaptım. Neye eşittir bu? beşe eşittir. Sağ tarafına bir eklersem bu altıya eşit olur. Sol tarafına da bir eklersem sağına eklenen sayı toplanır. Sol tarafına eklenen sayı ise çıkartılır. V'nin sol tarafına bir tane ekledim ve beşten biri çıkartıp dörde biz bunu eşitleyebiliriz. Ayrıca sana diyor ki soluna en fazla bir tane bir rakamı yazabilirsin. Yani tutup ben bir V yapayım, beş olsun bu. Bir tane soluna ekledim, dört oldu. Bir tane daha ekledim, üç oldu. Buna tutup üçe eşitleyeyim. Bu yanlış bir ifadedir sevgili öğrencilerim. üçü yapmak istiyorsan üç tane çizgiyle bunu zaten halledebiliyorsun. O zaman sen kendisinden küçük olan sembolü yanına sol tarafına en fazla bir tane ekleyebilirsin. İki tanesini ekleyemezsin. Aynı mantığı çarpıda da görebilirim. Mesela V beş. biri yazdım altı, biri yazdım yedi, biri yazdım. Bu sayı neye eşittir? sekize. E dokuzu yazmak için ne yapacağız burada? Bir tane daha mı çizgi çekeceğim? Hayır. dört tane kullanmış oluyorum. dokuzu yazmak da kolay. dokuz onun bir eksiği. Çarpı koydun on mu oldu? Sağına bir çizgi çekersen on bir olur. Bu çizgiyi sol tarafına doğru çekersen ondan, buradaki sayıdan bir tane daha çıkart anlamına gelir. O da zaten dokuza eşittir. dörde bakalım. dördü nasıl yapardık? V sayısı var. Sağına getirirsem altı olur. Sol tarafına getirirsem beşten biri daha çıkartıp dört sayısına eşitleyebilirim. Bakın on dört sayısını yazmak istiyorum. Çarpıyı koydum. Değil mi? Burası çarpı. Bu neye eşittir? Bu ona eşittir. E burada da zaten dört var. O zaman bir çizgi ve bir de V koyarsam e, burası da dörde eşit olur. İşte sana on dört sayısı.
Bir diğer özelliğimiz V rakamı çarpı rakamının sol tarafına doğru yazılmaz. Çarpı burada ona eşit. V'yi de eklersem bakın burası on. Burası da ne olur? beş olur değil mi? İkisinin toplamı da on beşe eşittir. Şimdi çarpıyı koydum. V'yi burada sol tarafına aldım. Şimdi burası ondu. Sol tarafına yazılan sayı beş daha çıkartılması gerekiyor. Sen beş daha çıkartırsan burası hangi sayıya eşit olur? beşe eşit olur. beş için bu iki tane sembolü kullanmama gerek yok ki. beş için burada tek başına V sayısı zaten yetiyor. O zaman V'yi burada bir sayının sol tarafına doğru alamam. Sevgili öğrenciler, bu bölümde X harfini, V harfini ve çizgiyi, düz çizgiyi kullanarak otuz sekize kadar yazacağınız sayıları sizlere göstermek istiyorum. Hemen birden başlayalım. Biri düz çizgiyle gösterebilirim. Bir tane düz çizgisini attık. İkiyi de düz çizgiyi iki defa şu şekilde yazıyorum. üçü göstermek için düz çizgiyi üç defa yazmam gerekiyor. dört defa kullanamam değil mi? bir, iki, üç, dört. Bu şekilde dördü yazamam. Nasıl yapıyordum? V sayısından yani beşten yararlanacağım dördü yazmak için. V yazdıktan sonra sol tarafına bir çizgi atarsam sol tarafına yazılan sayı sayıyı bir tane düşürüyordu. beş burada, sol tarafına yazdığım için bir tane daha düşürdüm ve dördü buldum. beş sayısı V'ye eşitti. Yazdık. altıyı yazmak için V'yi yazdım. Bir tane daha eklersem sağ tarafına eklenen sayı sayıyı toplar. beş, bir de burada altı olur. yediyi yazmak için V sayısını yazdım. iki tane çizgi yanına eklersem yedi olur. sekizi yazmak için V sayısını yazdım. Burası altıncı, burası yedinci, burası da sekizinci. dokuzu yazmak için dikkat et. Burada çok hata oluyor. Şunu yapamazsın. Yanlışı göstereyim. V'yi yazayım. Yanına da dört tane çizgi çekersem dokuz olur. Bu yanlış sevgili öğrencim. dokuzu yazmak için ondan yararlanmam gerekiyor. Çarpıyı koydum. Sol tarafına bir daha eklersem bu sayının bir tane azalacağı anlamına gelir. Çarpı ondu. Sol tarafına bir çizgi atarsam dokuz sayısına ulaşmış olurum. on sayısını yazacağım. on sayısı çarpı demekti. Çarpıyı da hemen ekledim. on bire geçiyorum. Çarpıyı koydum. Yan tarafına bir çizgi atarsam on biri bulurum. on iki sayısı için çarpıyı koydum. Yanına iki tane çizgi atarsam on iki sayısına ulaşmış olurum. Bir sembolden en fazla üç tane kullanıyorduk. Onu da unutmayalım. on üç sayısı için çarpıyı koyduk. on oldu. bir eklerim on bir. Bir tane daha ekledim on iki. Bir tane daha eklerim on üç.
on dörde dikkat etmem gerekiyor benim. Şu şekilde yapamam. Çarpıyı koydum on, on bir, on iki, on üç, on dört. Bu maalesef yanlış. Bakın burada dörtten de yararlanabilirsiniz. dört burada. Şimdi çarpıyı koydunuz. on oldu. Bir de V yaptık. on beş oldu. Ortasına bir tane çizgi çekersek, yani şuradakinden de yararlanırsam on dördü oluşturabilirim. Çarpı on, V sayısıyla birlikte on beş olur. V sayısının sol tarafına bir çizgi eklediğimde on beşi bir tane daha düşürmem gerekiyor ve on dört sayısına ulaşabilirim. on beş sayısı için çarpıyı koydum. Bir de V yaparsam on, bir de beş var burada. Etti sana on beş. on altı için çarpıyı koydum on, on beş, bir çizgi daha koydum on altı. on yedi için çarpı on, V'yi ekledim on beş, bir ekledim on altı, bir tane daha ekledim ve on yediyi buldum. on sekiz sayısı için yine aynı mantıkta çarpıyı koydum on oldu, V ekledim on beş, on altı, on yedi, on sekiz. on dokuzda yanlışı göstermek istiyorum size. Bakın çarpıyı koydum on, on beş tutup da buraya dört tane çizgi eklemeye çalışma. dört çizgiyle birlikte sen bir tane sembolü dört defa kullanmış oluyorsun sevgili öğrencim. Maalesef burası yanlıştır. Bakın burada dokuzdan da yararlanabiliriz yaparken. Şimdi bir çarpı koyduk on oldu. Bir çarpı daha koyarsan yirmi olur. Sağ taraftaki çarpının sol tarafına doğru bir çizgi koyduğum zaman on dokuz sayısına ulaşabiliyorum. Çünkü sol tarafına konulan semboller sayıyı bir tane azaltıyor. on dokuzu yaptık. yirmiyi yapmak istiyoruz. Çarpıyı koyduk. on oldu. Bir çarpı daha koyarsam yirmi sayısına ulaşmış olurum. yirmi bire geçeceğim hemen. Çarpıyı koydum on. Bir çarpı daha yirmi. Bir çizgi daha koyarsam yirmi bire ulaşırım. yirmi iki sayısı için çarpı on. Bir çarpı daha yirmi. Bir çizgi koydum yirmi bir. Bir çizgi daha koydum yirmi ikiye ulaştım. yirmi üç sayısı için aynı mantık. Çarpıyı koyduk on. Bir çarpı daha yirmi oldu. yirmi bir, yirmi iki ve yirmi üçü buldum. yirmi dört için yanlışı göstermek istiyorum. Özellikle dörtlü sayılara dikkat edelim. dört, on dört, yirmi dört, otuz dört gibi. Şunu yapmıyorum. Çarpıyı koydum. on, yirmi, bir, iki, üç, dört. Bu maalesef yanlıştır sevgili öğrencilerim. Yapman gereken şey şu. Çarpıyı koydun on. Bir çarpı daha koydun yirmi. Bir de V yaparsan hani yirmi beşten yararlanarak yirmi dördü yapmam gerekiyor. Şimdi bu şekilde yirmi beş oldu. Sol tarafına, V'nin sol tarafına doğru bir çizgi eklersem yirmi beşi bir tane daha azaltmam gerekiyor ve yirmi dört sayısına bu şekilde ulaşabilirim. Ee, yirmi beş sayısına hemen bakıyorum. Çarpıyı koydum on oldu.
on oldu. Bir çarpı daha ekledim yirmi. Bir de V eklersem yirmi beş sayısına ulaşmış olurum. yirmi altı sayısı için çarpıyı koydum on, bir çarpı daha koydum yirmi, V sayısını koydum yirmi beş, bir tane daha eklersem yirmi altıyı yazarım. yirmi yedi için aynı mantık. on oldu, bir tane daha on oldu yirmi, V'yi koyarsam yirmi beş olur. Bir çizgi atarsam yirmi altı, bir çizgi daha atarsam yirmi yediyi bulabilirim. yirmi sekiz sayısı için çarpıyı koydum on, bir daha koydum yirmi, V'yi koydum yirmi beş, bir tane bir ekledim yirmi altı. Bir daha ekledim yirmi yedi, bir tane daha eklersem yirmi sekiz sayısına ulaşabilirim. yirmi dokuz sayısı için sakın ha şöyle bir şey yapmayalım. Çarpı koydum on, yirmi, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Bu yanlıştır çünkü sen aynı sembolü dört defa kullanmış olacaksın. Ne yapmam gerekiyor peki? Sevgili öğrenciler, yirmi dokuzu yazmak için şu sayılara da dikkat edelim. dokuz, on dokuz, yirmi dokuz, otuz dokuz gibi sayılara da yine dikkat etmemiz gerekiyor. yirmi dokuz sayısını yazmak için otuzdan yararlanacağım. otuz için çarpı sembolü bir ekledim. İkinciyi ekledim yirmi. Bir tane daha eklersem otuz olur. otuzun sol tarafına, çarpının sol tarafına doğru bir çizgi daha eklersem, hatta buradaki dokuzdan da yine yararlanabiliriz. Hani iki çarpı koydun yirmi. Bir de buradaki dokuzu da direkt ekleyerek yirmi dokuzu bulabilirsiniz. üç tane çarpı otuz, son çarpının sol tarafına doğru bir çizgi koydum. Bir tane eksilttiğim anlamına gelir. O da yirmi dokuza eşittir. otuz için onu ekledim. Bir on daha yirmi, bir daha on eklersem otuzu bulabilirim. otuz bir için on oldu, yirmi oldu, otuz oldu. üç tane çarpıyla sağ tarafına bir eklersem otuz bir sayısına ulaşırım. otuz iki için çarpı koydum. Bir çarpı daha yirmi, bir çarpı daha otuz. iki tane çizgi çekersem otuz iki sayısına ulaşmış olurum. otuz üç sayısı için yine aynı mantık. Çarpı on, bir çarpı daha yirmi, bir çarpı daha otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç. Yani üç tane daha çizgi çektim ve otuz üçe ulaştım. otuz dördü şöyle yapmıyorum. Yanlışını hemen göstereyim sana. on oldu, yirmi oldu, otuz oldu, bir, iki, üç, dört. Bu yanlış sevgili öğrencim. Çünkü sen aynı sembolü dört defa kullanmış oluyorsun. Ne yapmam gerekiyor peki otuz dört için? Çarpıyı koydum on. Bir çarpı daha yirmi. Bir çarpı daha otuz. otuz dört otuz beşe yakın bir sayıdır. otuz burada. V sayısıyla birlikte otuz beşi oluşturdum. Sağına eklersen otuz altı olur. Sol tarafına eklersen otuz beşten biri çıkartıp otuz dört sayısına eşleyebilirsin. otuz beş sayısı için çarpıyı koydum. on oldu, yirmi oldu, otuz oldu. Bir de V eklersem otuz beş sayısını bulabilirim. otuz altı sayısı için on, yirmi, otuz, V ekledim. otuz beş, bir tane daha sağına ekledim. otuz altıyı buldum.
otuz yedi sayısı için sevgili öğrencilerim çarpıyı koydum on. Bir tane daha koydum yirmi. Bir tane daha koyarsam otuz oldu. V ekledim otuz beş, otuz altı. Bir çizgi daha eklersem otuz yediye ulaşabilirim. otuz sekiz sayısı için çarpıyı koydum on. Bir tane daha ekledim yirmi. Bir tane daha ekledim otuz. V eklersem otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz. üç tane de çizgiyle otuz sekize ulaşabilirim. Yani üçüncü sınıfta senden şunu ister. Düz çizgi bire eşittir. V beşe eşittir. Çarpı da ona eşittir. Sen bunları kullanarak yirmiye kadar sayılar oluşturmanı ister. Biz size burada otuz sekize kadar gösterdik.